Arkadaşlar, bugün sizlerle canlı yayın dünyasının en çok tartışılan konusunu konuşacağız. Twitch mi, Kick mi? Hangisi daha iyi, hangisi daha avantajlı? Ve neden son zamanlarda herkes Kick'i konuşmaya başladı? Hazırsanız detaylara dalalım. Twitch yıllardır canlı yayın denince akla gelen ilk platform. Amazon'un desteğiyle büyüdü, devasa bir ekosistem oluşturdu. Oyun yayınları, sohbet kategorisi, müzik, e-spor. Yani Twitch aslında internetin televizyonu haline geldi. Ama iki bin yirmi ikide sahneye çıkan Kick, dengeleri değiştirdi. İlk bakışta Twitch'in kopyası gibi dursa da, kısa sürede fark yaratan özellikleriyle konuşulmaya başladı. Özellikle yayıncıların gelir elde etme şansını ciddi şekilde artırdı. Gelelim en kritik noktaya, para. Twitch'te bir abonelikten gelen beş doların yarısını Twitch alıyor, yarısı yayıncıya kalıyor. Partner olursan yüzde yetmişe kadar çıkabiliyor ama partnerlik öyle kolay bir şey değil. Kick ise diyor ki, gelirinin yüzde doksan beşi senin, yüzde beşi benim. İşte bu inanılmaz bir fark. Bir yayıncı düşün, ayda bin abonesi var. Twitch'te bundan iki bin beş yüz dolar kazanıyor. Kick'te aynı abonelikten dört bin yedi yüz elli dolar alıyor. Aradaki fark neredeyse iki kat. Bu yüzden yayıncıların gözünde Kick çok cazip hale geliyor. Twitch'te bits var, abonelik var ama bunların içinde her zaman kesinti oluyor. Kick'te ise bağışlar doğrudan yayıncıya gidiyor. Bu da yayıncıya daha fazla kazanç sağlıyor ve izleyiciler de desteğim doğrudan yayıncıya gidiyor diyerek daha rahat bağış yapıyor. Twitch'in en büyük dertlerinden biri telif. Yayın sırasında arka planda çalan bir şarkı yüzünden yayın kapanabiliyor, videolar silinebiliyor. Kick bu konuda daha rahat. Yayıncıya daha fazla özgürlük tanıyor. Bu da içerik üreticileri için büyük bir artı. Twitch'in kuralları çok katı. Bazı konularda küçük bir hata bile ban sebebi olabiliyor. Kick ise daha gevşek kurallara sahip. Sohbetlerde, içerik seçiminde ve özellikle müzik konusunda daha serbest bir ortam sağlıyor. Tabii bunun riskleri de var. Fazla özgürlük bazen kalitenin düşmesine yol açabilir. Troll yayınlar, tartışmalı içerikler. Ama birçok yayıncı için önemli olan, kendini özgürce ifade edebilmek. Twitch daha çok reklam veren dostu, yani kurallara uygun içerik istiyor. Kick ise daha geniş bir özgürlük alanı tanıyor. Bu yüzden Twitch'te göremediğimiz bazı içerikler Kick'te kendine yer bulabiliyor.
Yeni başlayan yayıncılar için Twitch çok zor bir platform. Çünkü rekabet inanılmaz yüksek. Kick'te ise yayıncı sayısı daha az olduğu için öne çıkmak çok daha kolay. Yani yeni yayıncılar için Kick ciddi bir fırsat. Bir diğer önemli fark, aynı anda birden fazla platformda yayın yapma. Twitch uzun süre buna izin vermedi. Ya bizde olursun ya da başka yerde dedi. Kick ise yayıncıyı sınırlamıyor. Yani Twitch, YouTube ve Kick'te aynı anda yayın yapabilirsin. Twitch yıllardır kullanılan bir platform olduğu için teknik anlamda çok güçlü. Kick ise yeni olduğu için bazı eksikleri var. Ama hızlı bir şekilde gelişiyor ve bu farkı kapatıyor. Bugün baktığımızda Twitch hala çok daha büyük. Milyonlarca aktif kullanıcı, büyük bir topluluk, güçlü bir marka. Kick ise hızla büyüyor ama hala Twitch seviyesinde değil. Türkiye'de Kick özellikle son dönemde çok konuşulmaya başlandı. Çünkü bazı büyük turnuvalar Kick'te yayınlandı ve izleyiciler buraya yöneldi. Bu, Kick'in Türkiye'de de ciddi bir pazar oluşturduğunu gösteriyor. Türkiye'den en büyük örnek, Jahrein. Twitch'te dev bir kitleye sahipti ama Kick'te de büyük başarı yakaladı. üç yüz altmış üç binden fazla takipçisi var ve bir yayında anlık yüz otuz dokuz bin izleyiciye ulaştı. Bu, Kick'in gücünü gösteren en somut örneklerden biri. Sadece Jahrein değil, Eray, Rarayne gibi isimler de Kick'in Türkiye'deki en popüler yayıncıları arasında. Bu da gösteriyor ki Kick, Türkiye'de giderek büyüyen bir topluluk kuruyor. Dünya çapında da durum benzer. Mesela Nickmercs, Twitch'te çok büyük bir isimken Kick ile anlaşma yaptı. Bu da Kick'in sadece yerel değil, global ölçekte de büyüdüğünü kanıtlıyor. Özetle, Kick'in en güçlü yanları. bir. Yüksek gelir paylaşımı, yüzde doksan beş yayıncıya. iki. Daha fazla içerik özgürlüğü. üç. Daha kolay keşfedilme fırsatı. dört. Daha samimi topluluk hissi. beş. Simulcasting serbestliği. Tabii ki her şey toz pembe değil. Kick'in de eleştirilen yanları var, kullanıcı sayısı Twitch kadar büyük değil, moderasyon eksiklikleri var, uzun vadeli istikrarı hala soru işareti. Birçok yayıncı artık çift taraflı düşünüyor. Hem Twitch hem Kick'te aynı anda yayın açıyor. Böylece iki platformun da avantajlarını kullanıyorlar. İzleyici gözüyle bakarsak, Twitch'te daha köklü bir topluluk var. Ama Kick'te yayıncıya daha çok destek gittiğini bilmek, izleyiciler için ayrı bir motivasyon. Kick bu hızla büyürse, birkaç yıl içinde Twitch'in ciddi bir rakibi olabilir. Belki de bazı bölgelerde Twitch'in önüne bile geçebilir.
Unutmayın, bu rekabet aslında yayıncıların lehine. Çünkü Twitch yıllardır rakipsizdi, istediği kuralları koyabiliyordu. Şimdi Kick sayesinde yayıncıların pazarlık gücü artıyor. Kısacası, Twitch hala dev ama Kick çok hızlı büyüyor. Gelir modeli, özgürlükleri ve topluluk yaklaşımıyla Kick, yayıncılar için büyük bir fırsat. İzleyici içinse yeni ve samimi bir deneyim sunuyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Kick geleceğin platformu mu olacak? Yoksa Twitch hala tahtını korur mu? Yorumlarda tartışalım.